Merhaba arkadaşlar, Tammat Kimya dersine hoş geldiniz. Bugün sizlerle kimyasal türler arası etkileşimler konusunda fiziksel kimyasal değişimler bölümünü işleyeceğiz. Değerli arkadaşlar, kitaplarımızı tammatyayıncılık.com adresinde bulunan satış noktalarından temin edebilirsiniz. Kimyasal tepkime denklemleri, kimyasal değişimler kimyasal tepkime denklemleriyle gösterilir. Tepkimede giren maddelere reaktifler yani girenler, tepkime sonunda oluşan maddelere de ürünler ya da arkadaşlar reaktanlar denebilir diyoruz. Reaktifler, girenler, ürünler, çıkanlar. Bakın tepkime gösterilmiş. Renk değişimi, çökelek oluşumu, gaz çıkışı, ısı çıkışı ya da ısının alınması tepkimenin gerçekleştiğini gösterir. Tepkimedeki maddelerin fiziksel durumları parantez içinde simgelerle gösterilebilir. Gazsa G ile, sıvıysa S ile, katıysa K ile, aqua yani sulu çözelti yani homojen karışımsa aqua ile gösterilebilir arkadaşlar. Tepkimedeki tüm maddeler aynı fiziksel halde ise homojen tepkimedir. Fiziksel hallerde farklılık varsa aynı değilse heterojen tepkimedir arkadaşlar. Homojen tepkime örneğini görüyorsunuz. Herkes gaz halde. Heterojen tepkime örneğini görüyorsunuz. Sıvı var, herkes gazken burası sıvı. Denklem denkleştirilirken aynı elementler ilk önce, serbest elementler en son denkleştirilir. Çok atomlu bileşiklerin katsayısı genellikle 1 yapılır. Katsayılar genellikle tam sayılı olmalıdır. Bileşiklerin katsayıları kesirli olmamalıdır. Element molekülleri kesirli olabilir arkadaşlar. Ama bize denklem denkleştirirken hepsini tam sayı yapmamız gerektiği belirtilirse o zaman arkadaşlar elementi de tam sayıya çevirmek zorundayız. Kimyasal değişimlere eşlik eden enerji ısı ve ışık enerjisi şeklinde olabilir diyoruz arkadaşlar. Enerji ürünler tarafına yazılıyorsa egzotermik yani ısı veren tepkimedir. Enerji girenler tarafındaysa endotermik yani ısı alan tepkimedir, reaksiyondur deriz. Egzotermik reaksiyon, bakın örneğimiz yanma tepkimesi zaten egzotermik olmalıdır. Bu arada azotun yanması endotermiktir, onu da hatırlayalım. Bakın endotermik tepkime örneği ve görüyorsunuz ki azotun yanması endotermik bir olaydır. Isı girenlerdedir. Kimyasal tepkimelerde değişen ve değişmeyen özellikler şöyle verilebilir demişiz. Bunları inceleyelim. Toplam kütle, toplam elektriksel yük her zaman korunur arkadaşlar. Devam ediyoruz aynı maddeye. Toplam proton, toplam nötron, toplam elektron, atomların cinsi ve sayısı her zaman korunmalıdır. Atomların çekirdek yapıları her zaman korunur çünkü kimyasal tepkimeler sadece yörüngelerde gerçekleşmektedir. Elektronlar üzerinde. Radyoaktif özellikler çekirdek ile ilgili özelliklerdir. O da korunmaktadır. Değişebilen özellikler toplam mol sayısı, madde sayısı, maddelerin kimlik özellikleri bunlar değişebilir. Değişebilir, değişmeyebilir. Maddelerin fiziksel halleri aynı basınç ve sıcaklıkta toplam hacim değişebilir, değişmeyebilir. Aynı sıcaklık ve hacimde toplam basınç, renk, iletkenlik, sıcaklık, pH değeri değişebilir, değişmeyebilir. Maddelerin fiziksel ve kimyasal özellikleri ise kesinlikle değişen özelliklerdir diyoruz arkadaşlar.
Bakın örneğimiz C2H6 yazmışız, tepkimesini denkleştirelim demişiz. Şöyle burada gösterelim arkadaşlar büyükçe. C2H6 artı O2 gitti. Karbondioksit ve su oluştu arkadaşlar. Bakın ayrı bir renkte belirtelim. Yanan maddeye 1 diyerek başlayalım. 2 karbon varsa buraya 2 demeliyiz. 6 hidrojen var ise buraya 3. Oksijen sayısı 2 kere 2 4. 3 de burada 7. O zaman buraya 7 bölü 2 demeliyiz arkadaşlar. Bakın denklem budur. Oksijeni böyle bırakabiliriz. Ancak en küçük tam sayılarla denkleştirin derlerse her yeri 2 ile çarpmamız gerekir. Bunu da unutmamalıyız arkadaşlar. Şöyle örneklerimize, sorularımıza geçelim. Yukarıdaki tepkime denklemleri en küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde girenlerin katsayıları toplamı arasındaki büyüklük ilişkisi nasıldır? Bakın yanan maddeye 1 diyerek başlarsanız 3 tane karbon olduğu için CO2'nin katsayısı 3 olmalıdır. 8 hidrojen olduğu için H2O'nun katsayısı 4 olmalıdır. 3 kere 2 6 oksijen, 4 kere 1 4 oksijen, etti 10 oksijen. O zaman oksijenin katsayısı da 5 olmalıdır arkadaşlar. C3 H5O H3'ü düşünelim. Yanan maddeye 1 diyerek başlıyorum. Ürünlere geçiyorum. Karbon 3 tane olduğu için karbondioksitin katsayısı 3 olmalı. Hidrojen bakın burada 5, burada 3, burada 8 tane olduğu için H2O'nun katsayısı 4 olmalı. Oksijenlere dikkat edelim. 3 kere 2 6 burada. 4 kere 1 4 burada, 10 tane oksijen etti. Burada 3 tane varsa 10'dan 3 çıkarttım 7. Ancak buraya ne yazmalıyım? 7 bölü 2 yazdığımızda denklem de denk olur. Bu arada en küçük tam sayılar dediğinden dolayı burada her birini 2 ile çarpmalıyız. Bakın tekrar yazıyorum. 2, 7, ok attık, 6 ve 8 etti. Diğer tepkimedeyiz. Bakın en kalabalık olan, en karmaşık olana 1 diyerek başlayalım. Buraya 1 derseniz sol tarafta sağda 3 tane demir olduğu için buraya 3 demeliyim. Oksijen 4 tane olduğu için buraya 4 demeliyim. Hidrojen 8 tane varsa buraya da 4 dediğimizde hidrojenler de birbirine eşit olur. Reaktiflerin yani girenlerin katsayıları toplamı <clears throat> birincisinde 5 1 daha 6 eder. İkincisinde 2 7 daha 9 eder. Üçüncü tepkimede arkadaşlar 3 4 daha 7 etmektedir ve cevabımız 2 büyüktür 3'ten, o da büyüktür 1'den olmaktadır diyoruz arkadaşlar.
İkinci sorumuz N2 artı O2 tepkime vermişiz. Tepkime yok demişiz. N2O2 yüksek sıcaklıkta tepkime var demişiz. Yukarıdaki tepkimelere göre N2 gazı düşük sıcaklıkta oksijene karşı asaldır. Evet, tepkimeye girmiyor. N2 gazı yüksek sıcaklıkta oksijene karşı aktif yani reaktiftir. Evet, tepkimeye giriyor. Azot gazı normal sıcaklıkta O2 ile tepkime vermez. Evet, vermemektedir zaten arkadaşlar. Ancak ve ancak yüksek sıcaklıkta tepkime verir. Eğer tepkime olmuş olsaydı havadaki azotlu oksijenler sürekli tepkimeye girerlerdi zaten. Tepkime en küçük tam sayılarla denkleştirilmiştir. Buna göre x'i bulun demişiz. Bakın okun olduğu yerden bölmemiz gerekir. Sağda ve solda kimler var onlara bakacağız. Karbonlar her iki tarafta 6'şer tane karbonlarımız gitti. Ardından hidrojen her iki tarafta 14'er tane hidrojenlerimiz de gitti. Krom burada 2 tane var. Burada hiç krom yok. O zaman Cr'den 2 tane olmalı. Oksijene bakıyorum. 7 oksijen, 6 kere 2 12 de burada 19 oksijen etti. Burada 12 tane varsa bizim elemanda 7 tane oksijen olmalıdır. Bakın bir şeyimiz, maddemiz Cr2O7. Bir de yüküne bakmalıyız. Toplam yük de korunmalıdır. 3 kere 2 eksi 6. 14 kere artı 1 artı 14. Bir de x'in yükü var. Sağ tarafta 2 kere artı 3 artı 6. Diğerleri 0 0 arkadaşlar. X artı 8 6 ise x'in yükü de eksi 2 olmalıdır diyoruz. Dördüncü sorumuz. Yukarıda saf suyun elektrolizine ait düzenek verilmiştir. Saf suyu elektroliz etmek elementlerini ayırmak demektir. Yani verilen tepkime doğrudur arkadaşlar. B kabında H2 toplanır. Bakın B kabı artı kutuptur. Artı kutuba eksi yüklü olan oksijen gidecektir. Ters söylemişlerdir arkadaşlar. A kabı da eksi kutup olduğundan dolayı hidrojen gelecektir. Bu da ters söylenmiştir. Cevabımız yalnız 1 olur diyoruz. Tepkime vermişiz. Şimdi karbon hidrojen ya da karbon hidrojen oksijen içeren maddeler yandıklarında karbondioksit ve su oluşmaktadır. Bir doğrudur. Denkleştirildiğinde oksijenin katsayısı 5 olur demişiz. Bakın karbondioksit ile su oluşur deyip tepkimeyi denkleştirmeye çalışalım. 1 dediğimizde 3 karbon varsa buraya 3. 8 hidrojen varsa buraya 4. 3 kere 2 6 oksijen. 4 de burada 10 oksijen etti. Burada 3 tane varsa buraya da 7 bölü 2 demeliyiz arkadaşlar. Ama tam sayı dediğinden dolayı her tarafı 2 ile çarparsak oksijenin katsayısı 5 değil 7 olur. Atom sayısı değişmez. Bütün tepkimelerde atom sayısı korunmak zorundadır. Değerli arkadaşlar, bir dersimizin sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.